Bass in your face.
Abi şu saçma hata gibi bir şey olamaz. Merhaba dostlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Tuna Pes T V kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi dostlar, yarım saattir deniyorum. Ya bir video çekmek için e, yarım saattir şu hatayı alıyorum. Yani bu hata acil çözülmesi lazım. Yani size de göstereyim dedim. Bunun tek çözümü devamlı ileri demek, tekrar dene demek. Yoksa başka bir çözümü yok. Geri derseniz komple e, başlangıç ek-, oyunu başlangıç ekranına getirir. O yüzden tekrar dene devamlı diyoruz. Hemen dostlar rakibi ben bir bulayım, geliyorum. Yani bu ilk önce bu sıkıntılarını çözeceksin oyunun ki oyun ilerleyebilsin. Neyse biz canımızı sıkmayalım dostlar. Hemen güncelleniyor. İyi bir rakip. Oo, bin üç yüz otuz derece güzel bir rakip geldi. Brezilya'yı seçmiş. <coughs> İşte bizim tek sıkıntımız e, iki tane sarı top var. Sol bekimiz yok. Sağ bekimiz yok. E, işte iki tane oyuncumuz eksik. Şöyle bakalım. Vay, bayağı güzel kadro. Gerçekten bayağı güzel kadrosu var kardeşimin. Bakalım elimizden geleni yapacağız. Çekilişimiz devam ediyor. Bakın takip edin. Ee, yani sinirlenmeyin yani. İşte Tuna abi çekiliş yapmıyor demeyin. Dostlar çekiliş yapacağım ama yani Allah'tan ya revamı siz de benim yerine koyun kendinizi. Bakın iki tane elli ikon, elli ikonlu iki hesapta da ellişer ikonlu hesap vereceğim. Yani, yani normal değil mi? Ben de istiyorum ki bir K takipçi olayım. Yani, yani gerçekten hak eden insanlar alsın diye uğraşıyorum yani. Hani o yüzden sinirlenmeyin, bekleyin. Kesinlikle çekilişler olacak ve fazlası da olacak yani. O yüzden sinirlenmeyin, bekleyin. MyClub çekilişi bu hafta içi MyClub çekilişi yapmayı düşünüyorum. Ee, bin elli falan olabilir. Ee, onu da zaten duyuracağım. Sadece abone olarak çekilişimize katılabilirsiniz. Bu kadar yani. Şimdi şöyle çok iyi. Michael Owen verdi pasını. Marcus Rashford. Çok iyi bir gol geliyor. Sterling, Sterling'den Owen, Owen'dan Rashford. Evet, şimdi Romario. Şöyle çekiyoruz geriye abi. Çok iyisin. Beckham. Verdi pasını. Hadi. Şöyle. Michael Owen. Şöyle iki sıfır. Çok iyi gidiyoruz. Ofansif orta sahada da seksen sekizlik Sterling var. Yani ama iyi kadromuz yani. Güzel. Kötü değil. Şimdi Puyol. Şimdi Puyol'dan Rijkaard. Rijkaard'dan Messi'ye pas. Messi'den Beckenbauer. Rijkaard kaçtırdı. Çok iyisin. Sterling alırsın. Çok iyi. Gerrard verdi pasını. Gerrard gidiyor. Gerrard.
Ay! Ay! <laughs> Abi pozisyona bak. Pozisyona bak. İşte bu şans değildir de nedir kanka? Bana biri söylesin. Şans değildir de nedir? Atarsa tehlikeli. Çok iyisin. Sterling. Verdi pasını Rashford'a. Marcus Rashford koşuyor. Rashford. Hadi be. Çekilişler olacak. Sizden benim hiçbir beklentim yok. Tek beklentim e, takip ederek kanalımıza destek olabilirsiniz. Bu kadar ya. Başka bir şey değil yani. Hoca faul. David Beckham. Oh, bir hesap alacağım yani. Ben de hesapsız kalmayacağım. Ya geliyorum hemen dostlar. Dostlar tekrar geldim. Teknik bir <laughs> arızadan dolayı e, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Çünkü evde kimse yoktu. Misafir gelmiş eve de. Ya zaten videonun başında oluyor böyle şeyler. Başka zaman olmuyor. Ben de anlamadım. Helal be. Pickford'u görüyor musun ya? Şimdi Beckham verdi pasını, Sterling attı. Şimdi Beckham verdi pasını Rashford'a. Marcus Rashford! Muhteşem bir plase. Marcus Rashford'dan çok iyi bir plase geliyor. Şimdi Romario. Ve ilk yarı üç sıfırlık galibiyetimizle geçiyor. Yani dostlar rahat olun yani. Hani ben ben de kimsenin hiçbir şey kalmaz. Bakın ben kendi oynadığım hesabı size vereceğim. Ben kendime hesap satın alacağım. O yüzden hani şey yapmayın, kızmayın bana. Ben ne dedim? Yani bu çekilişe başladığımda dedim ki arkadaşlar bir K takipçide. Ya bin takipçi de beş bin liralık iki tane hesap kim verir arkadaşlar? Bana bunu açıklasın biri, ben eyvallah diyeyim ya. Ben demedim on K takipçi de olalım diye. bir K'ya bir K takipçi olalım ki ondan sonra önümüz açılsın diye zaten bu çekilişi yapıyorum. O yüzden tek yapmanız gereken abone olarak çekilişe katılabilirsiniz. Ben sizden başka bir şey istemiyorum. Şimdi Sterling verdi pasını Owen'a. Owen alırsın. Şimdi Ricard çok iyi. Campbell, Rashford, Sterling attı Rashford'a. Rashford bir plase, muhteşem bir gol. Marcus Rashford.
Evet. dört sıfırlık skor, dakika elli iki. E, fazla da kardeşimizin üstüne gitmeyelim de oyundan çıkmasın. Hatta bir gol attıralım adama. Dur şöyle çekelim abi. Çek abi şöyle bir gol atsın adam. Al abi. Neyse şansını kaybettin. Gel abi gel. Al. Tamam al. <laughs> Ya onu da atamadı kanka. Benim yapabileceğim bir şey yok. Bak ben attırdım. Yani ama o kullanamadı şansını. Şimdi Sterling, Scholes verdi pasını. Attı Owen'a. Owen gidiyor. Tekrar bir pas. Şimdi Rijkaard. Şimdi Beckham. Şimdi tekrar Beckham. Sterling. Ay. Şimdi Davies. Rijkaard. Çak oradan. <laughs> Vay, yemin ediyorum şov yaptı ha kalecimiz. Şimdi Sterling verdi pasını. Tekrar. Attı pasını. Marcus. Şöyle Marcus. Hadi be ya. Ama biz de fantezi arıyoruz abi ya. Orada vursam gol. Gittik plase deniyoruz. Neyse sıkıntı yok. Adam oyundan çıkmaz. Şimdi Peter Cech. Puyol. Bak bu Puyol da yok edici doksan altılık. Eski hesabımda vardı bundan. Şimdi Gerrard. Verdi Rashford'a. Scholes attı. Tekrar verdi pasını. Şimdi Owen. Attı Sterling'e. Sterling. Hadi be Peter Cech. Şimdi Scholes, Owen gördü Rashford'u. Marcus Rashford, Peter Cech. Çok iyi bir maç oluyor. İlk maçımda oyuna girdim. İlk maçım. Abi şuradan e, sol ayaklı kim var? Alphonso Davies var. Gel bakalım. Şimdi şöyle çağırıyoruz. Atıyoruz abi. Bir Cafu. At pasını. Alphonso Davies. Hadi be. Güzel yakaladı. İşte falsosu fazla olmadığı için sıkıntı yaşattı. Şimdi Sterling, Rijkaard, Park Jin-joo. Şimdi Beckham. Olmadı.
Şimdi Beckham at pasını. Orada bir fa- faul var. Zaten son pozisyon. İnşallah atar ya. Hatta şöyle çekeceğim. Atarsa iyi bir gol izleriz. Şöyle hadi be. Şöyle Michael Owen'a doğru. Çok iyisin Sterling. Verdi pasını. Şimdi Owen. Olmadı Beckham ve bitiyor maç. Çok güzel bir maçtı. Ben bayağı zevk aldım. Ee, kardeşimiz de oynadı. Ee, ilk yarı zaten yüzde doksan isabetli pas oranımız vardı. Kardeşimizin ilk yarı şutu bile yoktu. İkinci yarı e, hatta kardeşimiz kardeşimizin kalecisi şov yapmış. Ben bizim kaleci bayağı kurtarış var sanıyordum. Bir kurtarış var. Karşı tarafın altı kurtarışı var. Yani daha yedi sekiz bile olabilirmişti yani. E, dostlar bu şekilde hemen göstereyim şöyle aldığımız e, puanı da. Oyun derecesine de bakalım. E, sekiz buçuk almış Rashford. Hat-trick yapmış. Bir de asisti var herhalde, bakayım. Aynen abi. Hat-trick artı asist yapmış. sekiz buçuk almış. Bayağıdır sekiz buçuk alan görmüyordum. E, hemen şöyle bir de aldığımız puana bakalım. yedi sekiz puan almışız. E, iki bin yüz seksen üçte puan almışız. Zaten iki oyuncumuz eksik, normal. iki oyuncumuz olmuş olsaydı iki bin altı yüz falan verirdi. Dostlar bu video bu şekildeydi. Zaten bu videoyu size sohbet edebilmek için, çekilişle alakalı aklınızda kalan sıkıntıları açıklayabilmek için zaten girdim. Maç çok önemli değildi. Yanı sıra çok güzel de bir maç çıktı. Dediğim gibi dostlar çekiliş olacak. Yani kimsenin hiçbir şeyi bu zamana kadar bende kalmadı, kalmaz. Ben zaten Nimo T V yayıncısı, yayıncılığından YouTube'a başladım. Orada bir buçuk K takipçim var Nimo T V'de. Beni oradan bilen kardeşlerim vardır. Yazabilir videonun altına. Sizden tek istediğim abone olmanız. Bu kadar abone olup beklemeniz abi. Yani ne kadar yarın olalım bir K, yarın vereceğim iki hesabı da. Ben hesap peşinde değilim. Ben gider kendime bir hesap daha alırım. O çok sorun değil benim için. Benim önemli olan güzel hesap, iki kişiye bile olsa çekilişle iki kişiye şöyle hayatında para harcamayacağı bir hesap sahibi etmek yani. Yoksa benim umurumda olmaz. Niye çekiliş yapayım yani? Sizleri seviyorum dostlarım. Abone olarak çekilişe katılabilirsiniz. Tekrar diyorum, çekiliş bir K takipçi de olacak. Her zaman da bu böyleydi zaten. Hep bu çekilişi bu şekilde zaten başlattık. Sizleri seviyorum. Ee, videoyu beğenerek, kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Cansınız, ciğersiniz. Bay bay.
Face in your face.